Selim Yalçınkaya, evinin garajında on bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde başına sert bir cisimle vurulmuş halde cansız bir şekilde bulunmuştu. Acı kaybın sır perdesi yavaş yavaş aralanırken, Müge Anlı müstehcen mesajları ortaya çıkardı. Ortaya çıkan yazışmalar sonrası şoke olan Müge Anlı, mesajları Derya'ya gösterdi. Önce kem, küm etti ama sonunda yazdığımı kabul etti. Anlı, senin bu karı koca yazışmaların var. Ben senin iki katın yaşındayım, ben hiç kimseyle böyle konuşamam. Ne eşimle konuşabilirim, ne bir kız arkadaşımla konuşabilirim. Hele ki eşime bu kadar böyle yaşadığım ilişkinin ayrıntılarını anlatmak, kızım siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, dedi. Stüdyodaki izleyicilerin tepki göstermesinin üzerine Derya bir de pişkin pişkin ne var siz hiç hata yapmıyor musunuz diye üste çıktı. Ben eşimle her şeyi konuşabiliyordum. O da bana konuşuyordu aynı şekilde diyerek kendini savundu. Derya'nın Selim'in öldüğü gün sosyal medya hesabından ölüler de güler etiketiyle paylaşım yaptığı ortaya çıktı. Müge Anlı, peki şimdi sen bu paylaşımı eşinin öldüğünü bilerek mi yaptın sorusunu Derya'ya yöneltti. Derya ise bu soruya hayır bu ölmeden önceki paylaşımım şeklinde cevap verdi. Derya'nın cevabının ardından Selim'in stüdyoda bulunan yakınları ise öldüğü gün, öldüğü gece, saatler bile uyuşuyor şeklinde tepki gösterdi. Köyde birçok erkek arkadaşı olan, eşini çok defa aldatan Derya'nın arkasında annesi babası da dağ gibi duruyor maalesef. Ortada iki yaşındaki yetim kalan bir çocuk maalesef şu an annesinin himayesi altında.